Çok sigara içerdin. İçme derdim sana. Neden içtiğini bilmeden. Şimdi ben de içiyorum paket paket. Yazın, kışın karda ellerim donana dek. Güneşin altında ellerim terleyene dek. Saçlarım, üstüm, her yerim tütün kokana dek. İçiyorum. Çünkü senden kalan tek şey bu. Senin bana kattığın tek şey bu. Her gün senin kokunu içime çekmek yerine sigaranın dumanını çekiyorum içime. Bazen gözüme kaçıyor duman. Yaşarıyor gözlerim. Dumanlar sızılıyor gözlerimden. Yok ya diyorum, ağlamıyorum. Duman kaçtı sadece gözüme. Her gece neler yaptığımı düşünüyorum. Ben bir şey yapamıyorum çünkü. Devam edemiyorum. Olmuyor. Görüyorum. Ama benimle hayal ettiğin her şeyi teker teker yapıyorsun. Sanki bana inat. Söylesene. Nasıl başarıyorsun? <sighs> Cidden bilmek istiyorum. Zor, biliyor musun? Unutmak çok zor. Hiçbir şey olmamış gibi devam etmek çok zor. Geçen gün birini aldım hayatıma. Senden sonra bana gelen tek kişi o oldu. Yaralarını saracağım senin. Seni kendine getireceğim. Yüzündeki gülümsemene ben olacağım sebep demişti. Bil bakalım ne oldu? O da bıktı benden. Ben bu kadar kötü biri miyim? Yaptığım tek şey sevmek. Sevmek gerçekten kötü bir şey mi? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Üç yıl, üç sene, milyonlarca saat, trilyonlarca dakika. Sevdim. Hala da seviyorum. İçimde olan bir yarayı seviyorum. Sevdikçe büyüyor, büyüyor, büyüyor be. Bedenimi yakıyor. Anlık gülümsemelerim de bile. Ne yapıyorsun lan sen diyor. Ne yapıyorsun, neye gülüyorsun diyor. Ağlıyorum yine. Yine anlatıyorum seni. Düşünüyorum donuk donuk kül tablasına bakıyorum sadece. Seni günüme geceme katıyorum. Seni bana katıyorum. En çok da canımı yakmak istiyorum.
Bana yaptığın gibi. Ama yapamıyorum. Yapamıyorum. Olmuyor. Sevmeyin arkadaş. Zarar veremeyecek kadar sevmeyin. Ama mazoşistseniz başka tabii. Ama inanıyorum be. Bir gün, bir gün yüz yüze geldiğimizde ben de gülümseyeceğim sana. Seni içimde nasıl yaşattığımı, seni içimde nasıl büyüttüğümü o gülümsemeye sığdıracağım. Ve sanki hiçbir şey olmamış gibi ufak bir hareketle günlerimin boşa geçmesini sağlayan kadına selam diyeceğim. Bir gün yapacağım. Bir gün yapacağım. O zamana kadar kendine iyi bak. Ben yapamıyorum. Bari sen yap.